Hakkında biraz bilgi vermek istiyorum değerli izleyicilerin onu tanıması için. 1984 yılında Muş Bulanık'ta doğdu. 2002 yılında Van İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldu. Suudi Arabistan'ın Riyad şehrinde Kral Suud Üniversitesi Arap Dili bölümünü bitirdi. Ankara İlahiyatı İlitam yoluyla İlitam programından mezun oldu. Sonra 100. Yıl Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne İslam Hukuku Anabilim Dalı'na öğretim üyesi olarak girdi. Sonra Mezhepler Arası Telfik ve Ulemanın Telfikle ilgili Görüşleri isimli yüksek lisansını bitirdi 2016'da. Şu anda İslam Hukuku bölümünde İbadiye Mezhebinin Fıkıhtaki Farklı Görüşleri adlı doktora çalışmasına devam etmektedir. Evet, taze bilgiler şu anda öyle sanıyorum. Sadi Hoca dosyasında var. Bize bunları sunacak. Evet, söz senin Sadi Bey, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bütün hocalarımı hürmetle selamlıyorum. Ayrıca bizi izleyen bütün seyircileri de hürmetle ve saygıyla selamlıyorum. Yalnız düzeltilmesi gereken bir husus var hocam, onu size zahmet. Benim Van 100. Yıl İlahiyat Fakültesi'nde herhangi bir görevim yoktur. Yani ben şu an bir akademisyen olarak çalışmamaktayım. Onu yanlış bilgi olarak belirtildi. Onu düzeltildi.
Yani orada yüksek lisans yapıyorsunuz, öyle mi?
Evet, orada yüksek lisansımı orada yaptım.
Tamam.
Doktoramı da şu an orada yapıyorum. Orada herhangi bir akademik görevim bulunmamaktadır hocam. Bunu ben bir şekilde düzeltmek istedim.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hürmet ediyorum. Tabii hocam İbaziye mezhebi problemli bir mezhep. Yani şöyle problemli bir mezhep. Öncelikle genel anlamda bizim İbazi mezhebinin kendi kaynaklarına gitmeden önce İbaziye mezhebini biz Makalat, Milel ve Nihal kitaplarından öğrendik. Yani fıkhı da buna dahil. Çünkü elimizde hakikaten İbaziye mezhebinin fıkhını objektif bir şekilde bize tanıtacak herhangi bir kaynak maalesef bulunamıyordu. Yani veya ulaşılması zor olduğu için belki biz ulaşamadık. Fakat genel anlamda fıkhı da makalat kaynaklarında, Milel ve Nihal kitaplarında öğreniliyordu. Böyle bir problemi olan bir mezhep. Bunun da birkaç sebebi olmakla birlikte aslında mezhebin haricilikle bağlantısı, haricilikle olan bağlantısı mezhebe karşı bir ön yargının oluşmasına, mezhebin detaylıca incelenmemesine, en azından ben kendi alanım için bunu belirtiyorum. İslam hukuku açısından şüphesiz mezhepler tarihi bağlamında çok kıymetli çalışmalar yapılmıştır. Fakat tabii mezhebin fıkhıyla ilgili ülkemizde halen İbaziye mezhebin fıkhıyla ilgili ciddi çalışmalar bulunmamaktadır. Bu problem şimdinin problemi değil. Geçmişte İslam hukuku alanında çalışmalar yapan değerli hocalarımız da ülkemiz için söylüyorum. Bu problemi dillendirmişler. Ayrıca İbaziye hakkında bizden daha çok çalışmalar yapan müsteşrikler de maalesef bu problemi kitaplarında, kendi eserlerinde yer vermişlerdir. Bu mezhebi çalışırken kişinin karşılaşabileceği problemlerden biri kaynak problemi ve bilinmemezlik problemi. İbaziye mezhebi günümüze kadar ulaşmış. Hatta Hicri 1. asrın çalkantılı siyasi yapısından mütevellit günümüze kadar gelebilmiş bir fıkhi mezheptir. Yani inkirada uğrayan bir mezhep değildir İbaziye mezhebi. Günümüze kadar halen hatta Umman gibi bir ülkenin resmi mezhebi olarak faaliyet ve halen o şekil Umman'da resmi bir mezhep olarak devamını sürdüren bu mezhep özellikle Kuzey Afrika'nın bazı ülkelerinde etbaaları ve mukallitleri olan bir mezhep. Yani inkirada uğramadan devamlılığını günümüze kadar getirebilmiş bir mezheptir. Dolayısıyla Hicri 1. asır ile günümüz zamanını mukayese ettiğimiz zaman böyle uzun bir serüveni olan bir mezhebin kaynak açısından üretmiş olduğu eserler açısından, fıkhi bir zemin açısından, fıkhi miras açısından zengin bir yapıya sahip olması gerektiği fikri hemen bu mezhebi çalışanların aklına gelmektedir. Hakikaten mezhebin kaynaklarına inildiği zaman yani bu açıkça görülmektedir. Çünkü mezhep Hicri 1. asırdan itibaren gerek siyer anlamında gerek fıkhi eserler arasında kaynak üreten bir mezhep, canlılığını devam ettiren bir mezheptir. Tabi mezhebin mezhep isminden de anlaşılacağı üzere Abdullah bin İbaz el-Murri et-Temimiye nispet ile İbaziye mezhebi olarak isimlendirilmiştir. Şimdi İbaziye mezhebi farklı kaynaklarda bazen Ebaziye bir fethatil elif, elifin üstün okunmasıyla bazen de İbaziye şeklinde telaffuzu tarih boyunca söz konusu olmuştur. Özellikle Meşarike dediğimiz Doğu bloğu İbazilerde İbazi şeklinde, Ebazi şeklinde telaffuzu daha yoğun bir şekilde olmuştur. Abdullah bin İbaz el-Murri et-Temimiye nispet edilen bu mezhebin müessesisi olan Abdullah bin İbaz ilk dönem hayatıyla ilgili genel anlamda Doğumu, nerede doğdu veya ilk dönem yetişmiş olduğu coğrafyadaki yetkinliği veya yetişmiş olduğu coğrafyadaki zümreler içerisinde mekaneti bağlamında gerek Sünni kaynaklarda gerek ise İbazi kaynaklarında yeterince bir malumata sahip değiliz. Bu da onunla ilgili bazı problemlerin doğmasına sebebiyet vermektedir. Çünkü mezhebin nispet edildiği bir kişinin en azından fıkhi bir mezhebin nispet edildiği bir kişinin fakih olması beklenmektedir ve fıkhi alanda da eserler sunmuş olması gerekmektedir. Fakat Abdullah bin İbaz'ın sınırlı bilgi, Abdullah bin İbaz hakkında sınırlı bir bilgiye sahip olduğumuz için maalesef bu tür bilgilere haiz değiliz. Ancak Abdullah bin İbaz'la ilgili bizim kesin bildiğimiz iki husus vardır. Bunlardan ilki Abdullah bin İbaz'ın Mekke'nin müdafası için Abdullah bin Zübeyir'e destek için Muhakkimetül Ula diye tabir edilen, yani Hicri 64 senesinden önceki, bölünmeden önceki ismiyle İbazilerin de kabul ettiği bu isimle Muhakkimetül Ula ile birlikte buna değinmemdeki sebep şu hocam, mezhepte gayri kıyasi bir nispet söz konusu olduğu için buna biraz değinmek istedim. Çünkü Abdullah bin İbaz fıkhi bir mezhebin müessisi olarak bütün Sünni kaynaklarda zikredilmesine rağmen İbaziler tarafında fıkhın bu mezhebin asıl müessisinin Cabir bin Zeyd olduğu yönünde yaygın ve makbul bir görüş bulunmaktadır. Dolayısıyla mezhepte böyle gayri kıyasi bir nispet bulunmaktadır. Bunun da bazı sebepleri bulunmaktadır. Çünkü İbaziler bu fıkhi mezhebin kurucusunun Cabir bin Zeyd olduğu konusunda hemfikirdirlerdir. Ancak ilk dönem oluşan bazı siyasi olaylardan ötürü mezhebin sözcüsü konumunda olan Abdullah bin İbaz'ın gerek mezhebin siyasi anlamdaki sözcülüğünü yaptığı için, gerek ise Cabir bin Zeyd'i muhafaza için mezhebin sözcülüğünde yeterince fazlasıyla söz aldığı için mezhep Abdullah bin İbaz ile tanınır hale geldiği için böyle bir isimlendirmenin olduğu kaynaklarda zikredilmektedir. Ancak mezhebin İbazilerce fıkhi anlamdaki mezhebin asıl kurucusu Cabir bin Zeyd el-Ezdi'dir. Ebu'l Şa'sa Cabir bin Zeyd el-Ezdi. Cabir bin Zeyd tabi olmakla birlikte birçok sahabiyle karşılaşmıştır ve onlardan ilimler istifade etmiştir. Kendi deyimiyle kendisinin 70 küsür Bedir ehliyle karşılaştığını ve bunlardaki var olan bütün hadis ve rivayet ilmine haiz olduğunu, ancak İbn Abbas hariç onun ilmini ihata edemediğini söylemektedir. Bundan ziyade Cabir bin Zeyd'in ilmi anlamdaki mekateti açıktır ve bunu sadece İbazi kaynaklarda değil diğer Sünni kaynaklarda da Cabir bin Zeyd'in fakih olma özelliğine yönelik ibareleri görmekteyiz. Örneğin Şafii alimi Nevevi'nin Cabir bin Zeyd'den bahsettiği kitabında kısmında Cabir bin Zeyd'in müstakil bir müçtehit olduğu, müstakil bir imam olduğu ve kendisine has bir mezhebin olduğunu söylemektedir. İlk dönem İbazi mezhebinin teşekkülünün aslında tam da bu zamanda, yani Cabir bin Zeyd'in Hicri 73, Hicri 23 yılında doğan Cabir bin Zeyd'in döneminde mezhebin teşekkül ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Cabir bin Zeyd genel anlamda naslara son derece önem veren ve mezhebinin fikirlerini bu naslar ışığında ondan sapmadan dizayn etmeye çalışan bir alim olduğunu söyleyebiliriz. Cabir bin Zeyd'den nispet edilen birkaç kitap olmakla birlikte Cabir bin Zeyd'in günümüze ulaşmış yegane eseri Rasailu Cabir bin Zeyd'dir. Cabir bin Zeyd bununla birlikte kitapları bu eserinde İbazilerle farklı coğrafyalarda yaşayan İbazilere onların sormuş olduğu sorulara yöneltmiş olduğu sorulara cevaplar şeklinde cevaplar vermiştir bu eserinde. Cabir bin Zeyd özellikle İbazi fıkhının oluşmasında sahabi kavline çok önem vermiştir. Bundan ötürü mezhebin ilk dönem teşekkül ettiği ana kaynaklarından birinin de sahabi fıkhının olduğunu söyleyebiliriz. Hatta Cabir bazı konularda kendisine yöneltilen bir sorular üzerine bu konuda şayet İbn Abbas'ın şu görüşü üzerine İbn Abbas'ın şöyle bir görüşü olmamış olsaydı ben bu konu hakkında şöyle bir görüş beyan edecektim o diyerek sahabi kavline olan itimadını ve sahabi kavlini öncelemesi ortaya çıkmaktadır. Cabir bin Zeyd'in vefatından sonra özellikle İbaziye mezhebinin tam anlamda sistemleştiği dönem talebesi olan Ebu Ubeyde Müslim bin Ebi Kerime dönemi. Yani Hicri 95 doğumlu olan Ebu Ubeyde Müslim bin Ebi Kerime'nin dönemini, pardon Hicri 45 yılında doğan Ebu Ubeyde Müslim bin Ebi Kerime İbaziye fıkhını sistemleştiren isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu da aynı Cabir bin Zeyd gibi birçok sahabiyle karşılaşmış, onlardan ilimler tahsil etmiştir ve mezhebini bu doğrultuda inşa etmeye çalışmıştır. Fakat özellikle Ebu Ubeyde dönemine geldiğimiz zaman mezhebin sistemleşmesi bağlamında Ebu Ubeyde'nin iki rol üstlendiğini görmekteyiz. Çünkü ilk dönemde siyasi bir akımın temsilcisi olan İbaziye mezhebinin hem siyasi yönde bir lidere sahip olma gereksinimi ortaya çıkmıştır, hem de fıkhi anlamda bir fakihe ihtiyacı söz konusu olmuştur. İlk dönemde Cabir bin Zeyd ve Abdullah bin İbad'ın beraber yürütmüş olduğu bu faaliyeti Ebu Ubeyde kendi döneminde kendisi üstlenmiştir. Bundan ötürü Ebu Ubeyde İbaziye fıkhını ciddi bir şekilde özellikle Emevi baskısının yoğun bir şekilde yaşandığı dönemde İbadi fıkhını sistemleştirdiğini söyleyebiliriz. Bu dönemde Ebu Ubeyde çok İbaziye mezhebinin Basra dışına taşınması için Hameletul İlim diye tabir edilen ilim taşıyıcılarını görevlendirerek onları farklı coğrafyalara yönlendirip İbaziye mezhebinin farklı coğrafyalarda yayılmasını sağlamıştır. Bu misyonuyla İbaziye mezhebinin Basra dışında farklı coğrafyalara taşındığını söyleyebiliriz.
Tabi Ebu Ubeyde bu misyonu yaparken malum dönemin baskısı altında birkaç tane ilim meclisi, birkaç tane ilim, yani İbazilerin önem vermiş olduğu birkaç tane meclis inşa etmiştir. Bunlardan biri sadece İbazi mezhebinin yetki merciinin katılabileceği özel meclisler, ikincisi genel halka açık meclisler, üçüncüsü ise sadece ilim talebelerinin alınıp buradan ilim öğretilerek 5 yıl sonra gelmiş oldukları bölgelere geri gönderilerek burada İbaziye mezhebini yaymaları sağlamıştır. Bundan ötürü farklı coğrafyalardan, özellikle Kuzey Afrika'dan getirilen talebeler Basra'da 5 yıllık bir eğitime tabi tutulduktan sonra gelmiş oldukları bölgelere geri gönderilerek İbaziye mezhebinin bu farklı bölgelerde de dağılmasına ve yaşamasına ve orada da yayılmasına sebep olmuştur. Özellikle Ebu Ubeyde'nin bu faaliyetleri Hicri 160 yılında Rüstemiler adında 136 yıl devamını sürdürebilecek bir İbadi devletinin oluşmasına sebep olmuştur. Tabi İbaziye fıkhı genel anlamda beslenmiş olduğu kaynaklara baktığımız zaman İbaziye fıkhının ilk dönemde özellikle Cabir bin Zeyd döneminden itibaren naslara önem vererek özellikle hem ehli sünne ve ehli rey arasında bir menzile sahip olduğu görülmektedir. Yani bunu biz İbazi kaynaklarında da görmekteyiz. Her ne kadar rey anlayışının yaygın olduğu bir coğrafyada yaşamış olmalarına rağmen, mezhebin teşekkülünün orada oluşmasına rağmen Cabir bin Zeyd'in özellikle fıkhi mezhebin fikirlerinin teşekkülü açısından birçok seferler düzenlediği ve Mekke'ye özellikle hac mevsiminde toplanan sahabilerden orada fıkhi bilgilerini elde etmek amacıyla birçok sefer yaptığını ve ehli hadis anlayışını bu şekilde mezhebin egemen faaliyeti olarak yapmak istemesi İbazi kaynaklarında geçmektedir. Bundan ötürü İbaziye mezhebinin özellikle Ebu Ubeyde'den sonra zikredilmeye değer önemli isimlerinden biri Rabi bin Habib'i görmekteyiz. Rabi bin Habib de İbaziye mezhebinin özellikle hadis anlamında Musned kitabının yazarı olmakla birlikte bu kitap İbaziye mezhebinin fıkhı için ana kaynaklardan biridir. Kur'an-ı Kerim'den sonra İbaziye mezhebinin ana kaynağı Rabi bin Habib'in yazmış olduğu bu müsnettir. Müsnet'te 750 hadis bulunmaktadır. Tabi Asır İbazi alimi Varcelani'nin eklemeleriyle bu sayı 1000 küsür hadise dayanmaktadır. Bu kaynakta zikredilen hadislerin birçoğu Kutub-i Sitte'de de zikredilmektedir. Bundan ötürü İbaziye fıkhının genel anlamında diğer mezhep fıkıhlarıyla fazla bir farklılığının olmadığı görülecektir.
İbaziye mezhebinin farklılaşmasına baktığımız zaman özellikle Hicri 6. yüzyıla kadar Vercelani'nin, İmam Vercelani'nin dönemine kadar İbazi kaynaklarında farklı diğer Sünni mezheplerin özel fikirlerini ve hatta hadislerini dahi zikretmeme gibi bir anlayışın hakim olduğunu söyleyebiliriz. Bu dönemde İbaziler kendilerini hem kapalı bir tutum olarak hem de muhafaza için özellikle sadece kendi kaynaklarından beslenmeyi tercih etmişlerdir. Ancak tabii İbaziye mezhebi yani gerçekten farklı yönleriyle farklı alanlarda çok çalışılmaya muhtaç bir mezhep, özellikle fıkhi anlamda. Tabii bu kısa süre içerisinde çok farklı başlıklar olduğu için farklı belki biraz zaman yetersizliğinden ötürü. Fakat ben son olarak mezhebin usulüyle ilgili biraz mezhebin usulüne dair biraz konuşmak istiyorum. Mezhebin usulüne girmeden önce yani İbaziye mezhebine baktığımız zaman İbaziye mezhebinin diğer mezheplerden fıkhi anlamda farklılıklarının diğer mezheplerin kendi aralarındaki farklılıklarından fazla olmadığı görülecektir. Usulüne geldiğimiz zaman ise İbaziye usulünün ilk dönemde her ne kadar İbazi alimleri tarafından Cabir bin Zeyd'in risalelerinden ve Ebu Ghanim el-Khurasani'nin Mudevvenesinden ve İbn Bereke'nin El-Cami adlı eserinde işareten zikredildiği söylenmişse de asıl anlamda İbaziye usulünün Hicri 4. asırda İbn Bereke'nin El-Cami adlı eseriyle derli toplu bir şekilde açıklandığını, değinildiğini görmekteyiz. Bunun ötesinde yine Vercelani özellikle usul ilminde İbazilerin önemli bir ismi, usul ilminin zirvesi olarak kabul edilir Vercelani İbaziye mezhebinde. İbaziye mezhebinin usulünü sistemleştiren Vercelani 6. yüzyıl alimlerinden olup İbaziye usulünün daha sonra yapılacak olan bütün çalışmalarının kaynağını teşkil konumundaydı. İbaziye usulü genel anlamda bizim ehli sünnenin kaynakları ise İbazi usulün kaynakları da aynı şekilde kitap, sünnet, icma, kıyas ve bundan sonra istidlal. Belki İbazi usulü için şu söylenebilir. İlk dönem İbazilerin özellikle Ebu Ubeyde, Rabi bin Habib ve talebelerinin kıyasa karşı mesafeli olmaları, bazı İbaziye mezhebini çalışan bazı fukahanın veya bazı alimlerin İbaziye mezhebinin usul kaideleri arasında kıyasın zikredilmediği gibi bir yanlış bir kanaate sahip olmalarına sebep olmuştur. Oysa ki İbaziye usulünün üzerinde istikrar ettiği şeye göre, kaideye göre, usule göre İbaziye mezhebinde usul, kıyas usul ilminin önemli maddelerinden biridir. Ayrıca yine İbazi usulüyle ilgili zikredilmeye diğer bir husus ise istidlal babında İbazi fukahasının istihsan, mesalehi mürsele, örf ondan ziyade, o gibi istidlal şeylerinden ziyade İlham gibi bir istidlal öğesine başvurmalarıdır. İlham malumunuzca tasavvufta ve ilk dönem şiası için hüccet değerinin tartışıldığı bir konu olmakla birlikte İbaziye usulünde hüccet değerinin olup olmayacağı meselesi tartışılmıştır. Ancak hemen hemen bütün İbazi usul kaynaklarında istidlal babında ilham bir usul delili olarak zikredilmektedir. Ancak bunun sadece bireysel olup kişiyi bağladığı ve aslında yine İbazilerin önemli alimlerinden biri olan Salimi'ye göre ilhamın istihsana mukabil bir anlam taşıdığını, dolayısıyla farklı algılanmaması gerektiği yönünde beyanları bulunmaktadır. Bundan ziyade ibadilikle ilgili şu an başta da belirttiğimiz gibi Umman'da yaşayan bir mezhep ve diğer bazı Afrika ülkelerinde şu an müntesibi olmakla birlikte bazı bölgelerde Maliki fıkhına yönelik kaymaların da olduğunu görmekteyiz. Hatta biz İbaziye mezhebini çalışırken en çok İbaziye mezhebinin Maliki fukahalar tarafından, fıkhının Maliki fukahalar tarafından çalışıldığını da gördük. Bundan ötürü şu an İbaziye mezhebinin önceleri yoğun olarak olduğu bölgelerde ki İbazilerin Maliki mezhebine geçtiğini ve İbazi mezhebinin şu an Umman dışında zayıfladığını da söyleyebiliriz hocam.